Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler, değerli arkadaşlar. Bugün Allah izin verirse Ra'd suresini de hitama erdirmiş olacağız. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip eylesin. Dün gördüm dinleyenlerimizden bir vatandaş yazmış. Ben inanmıyorum ama araştırıyorum demiş. Ve şöyle bir cevap yazdım. Bu konuda kafanıza takılan veyahut da sormak istediğiniz bir soru olursa dinim İslam hakkında, kitabım Kur'an hakkında, peygamberler ve peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında olursa bu konuda cevap vermeye çalışırım. Biliyorsam, bilmiyorsam araştırır, öğrenir, yine de cevap vermeye çalışırım Allah'ın izniyle. İman varsa imkan vardır. Yeter ki bir kişi arayan bulur. Aramayan bir şey bulamaz. Herkes yeter ki araştırsın. Hatta öyle ki bir papaz bile diyor ki şu Kur'an'ı bir eleştireyim, bir araştırayım, bir yanlış eksik bulayım, bunları bir mars edeyim diyor. Ama araştırıyor, araştırıyor. Neticede de kendisi teslim oluyor, Müslüman oluyor. Onun gibi ya bu kanun Allah'ın kanunu. Yaratan Allah bizi. Bize bu kanunu gönderen Allah. Bu kanunu gönderen Allah bizi bizden daha iyi bilen Allah. Bizim fıtratımızı daha iyi bilen Allah. Bizi kul olarak, ibadet edici olarak yaratan Allah. Peki bu Allah Celle Celaluhu'nun kanunudur, hükmüdür. Her Müslüman, her insan ibadet eder. Ama önemli olan doğru bir şekilde, doğru kaynaktan öğrenerek ibadet ederse Allah'a ibadet eder. Yoksa hayat boşluk kabul etmez, yerini batıl doldurur. Şeytan, şeytanlaşmış insanlar istila ederler. Allah nefsimizi, neslimizi o duruma düşmekten muhafaza eylesin. Bir girizgahtan sonra şimdi ayeti, Rabbimin emrini okumaya başlayalım. Biz okuyoruz arkadaş. Biz fetva filan vermiyoruz. Hüküm filan çıkaracak değiliz. Allah bu kitapta fassalna diyor. Biz açıkladık. Her şeyi açıkladık. Külli şeyin. Hadel Kur'an diyor. Bu Kur'an'da biz her şeyi açıkladık. Bize düşen görev bu kitabı okumak, anlamak, iman edip, amel edip yaşamaktır. Şu suyumu alayım bari. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad erselna rusulen min kablike. Senden önce de rasuller biz gönderdik. Celalim hakkı için yemin olsun ki Cenab-ı Hak peygamberimize böyle hitap ediyor. Peki bu ayeti biz okuyoruz şu anda, muhatap biziz. Yani bizden önce de elçiler gönderildi. Elçi aslın temsilcisi demek. Melekler de bir elçidir. Değil mi? Cebrail aleyhisselam da bir elçidir. Peygamberler de bir elçidir. Allah'ın kitabını okuyan, anlayan, anlatan da bir elçidir. Hepimiz bir görevliyiz. Gücümüzün yettiği kadar. Evet, dereceler vardır arada. Dereceler farklıdır. Tabii ki melek Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda Allah'ın emrini alıp insana getiriyor. O da Allah'ın seçtiği elçiye getiriyor. Elbette ki derece farklıdır. Ama Allah'ın gönderdiği ayetleri bugün biz de okuyorsak, biz de insanlara ulaştırıyorsak bu görev bizim de omuzlarımızdadır. Biz de bu görevi yapmak mecburiyetindeyiz. Kıyamete kadar. Çünkü Cenab-ı Hak peygamberimize neyi emrettiyse kıyamete kadar ümmetin üzerine bu da farzdır, bu da geçerlidir.
Peki böyle yeminle başladı Allah. Senden önce de Rasuller, bak Adem'den beri gönderilen elçiler içine alır. Allah diyor ki elçiler gönderdik. Ve cealnâ lehum ezvacen ve zürriyeten. Onlara, yani şu rasullere, elçilere eşler verdik ve zürriyet verdik. Yani nesil, evlat verdik, zürriyet verdik. Ve mâ kâne li rasûlin en ye'tiye bi ayetin. Rasul için bir ayet, bir delil getirmesi olmaz. Görevli için, hiçbir elçi için, hiçbir Resul için kendi kafasından bir ayet, bir delil, bir mucize getirmesi olmaz.
Evet. Ancak.
İlla ancak biiznillahi, Allah'ın izniyledir. Bütün suhuflar, bütün kitaplar, İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Tahrif edilmişler müstesna, istisna. Onlar, o kullar elleriyle yazdıklarını bu da Allah'ın ayetidir diyerekten insanlara sundukları gibi. Şimdi de evet, yıllarca birileri bu ülkede kafasına göre bir dikta yaptı. Kur'an-ı Kerim'i kendi kafasına göre bu millete dikta etti. Birileri de çıktı, kafasına göre dikta etti. Şimdi ikisi birbirine tutuştu. İkisi birbirine tutuştu Mehmet amca. Yo, bunlar sapıttı, bunları yasaklayacağım. Seninki zaten doğru değil. Seninki zaten ne dedi adam? Dedi ki bu Muhammed var ya, öyle bir komutandı ki, öyle yüce bir savaşçıydı ki 23 yılda nice ülkeler fethetti. Ama bu Muhammed'in safsatasını, Kur'an'a safsata diyor, safsatasını tercüme ettirdim. Onun ne kadar, dilim tutulur Allah korusun, uydurduğunu diyerek tercüme ettirdim. Neye? Tercümeyi kafasına göre yaptılar. En büyük yaptıkları zulüm budur. Bakın bu ülkede camilerimizi yok etselerdi de, mabetlerimizi yıksalardı da şu yazımızı değiştirip kendi kafalarına göre icat ettiği din üzere bu milleti eğitip yaşatıp mecbur etmeselerdi. Bakın 100 küsür yıldır, 105 yıldır tepemizde boza pişiriyorlar, boza pişiriyorlar.
Ve devam ediyor. Kurtulmuş değiliz ki. Biz toplum olarak, vatandaş olarak, evet şu anda devlet olarak dünyada mazlumların yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Zalimlerin karşısında olduğumuzu ifade ediyoruz. Ama hala ülkem kurtulmuş değil. O prangadan, o vurulmuş anayasa, baba yasa dedikleri İngiliz, İtalyan, Fransız kanunundan hala kurtulmuş değiliz. Hala yürürlükte, Allah muhafaza buyursun, en ufak bir değişiklik olsa aynen daha fazla kinlerini kusacaklar, daha fazla zulmedecekler. Hatta şu 15 Temmuz mu diyoruz ona, bu FETÖ darbesi var ya, o zaman öyle karar almışlar ki Mustafa abi, eğer bir başarsalarmışmış var ya, bütün Müslümanları bütün belgelemişler. Bütün belge. Onları stadyumlara doldurup orada aç susuz bırakacaklar. Şu anda İsrail kafirinin Filistin'e yaptığı gibi. Aç susuz bırakacaklar. Su diye feryatlar yükseldiği zaman su, tanzikli suyla ölüme sevk edecekler diye karar almışlar. Ölüme sevk etmek için karar almışlar. Allah bizi korudu. Rabbimin yardımıyla bu millet kurtuldu. Bakın biz ikinci bir darbeyi yiyecektik. Zaten 100 yıl evvel yapılan bir darbe bizi bu hale getirdi. Tekrar belimizi bir daha doğrultmamak üzere bir darbe daha yaptılar. Ama Allah'ın yardımıyla bu millet kurtuldu. Ama hala akıl etmeyenlere yazıklar olsun. Ne diyeyim artık? Allah firaset versin. Basiret versin. Basiret versin. Bak hiçbir peygamber kendi kafasından bir ayet getiremez. Bir mucize gösteremez. Bir delil ortaya koyamaz diyor Allah. Ancak Allah'ın izniyledir. Likülli ecelin kitabın. Herkes için yazılı bir ecel vardır. Son vardır. Herkes bitecek. Nasıl ki asr-ı saadet oluştu. Asr-ı saadet oluştu 23 yılda ve devam etti, devam etti, geldi, geldi. Hilafet en son 600 sene Osmanlı'da devam etti. Gevşeklik gösterildi ve içine ajanlar girdi ve bitti. Şimdi dünyaya Zalimler hükmediyor. Kapitalizm, Kemalizm, komünizm, sosyalizm, izimler şu anda dünyaya hükmediyor değil mi? O da bitti, bitmek üzere inşallah. Allah'ın vaadi var. Onlar istese de istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Allah nurunu tamamlayacak. Evet, İslam galiptir. Tekrar hükmedecek.
İnşallah.
Ne yapar Allah? Yemhullahu. Allah yok eder. Ma yeşâ, dilediği şeyi ve yusebbitu, ve dilediği şeyi de sabit tutar. Allah dilediği şeyi mahveder, yok eder, dilediği şeyi de sabit tutar. Ve indehu, onun katındadır ümmül kitap. Ana kaynak, ana kitap Allah'ın katındadır. Ve in, yeşili kayıp mı ettin Mehmet amca?
He?
Yeşili kayıp mı ettin?
Yeşil çıkmıyor orada.
Ha bak burada şuraya koy. Tamam. Tamam, güzel. Bismillah. Ve in ma nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum, onlara vaat ettiğimiz o şeyin, yani azapsa azap, ceza ise ceza, mükafatsa mükafat, vaat ettiğimiz o şeyin bazısını sana elbette ya gösteririz, muhakkak gösteririz veya neteveffeyenneke, veya seni vefat ettiririz ama biz yine intikam alırız. Biz yine karşılığını veririz. Fe innema aleykel bela. İşte ey bak burada isim de vermedi Allah. Sana düşen bugün muhatap biziz. Size düşen, sana düşen tebliğdir. Tebliğ. Allah'ın emrini açıkça, net ilan etmektir. Yoksa Allah muhafaza buyursun. Kişi zulmün karşısında susarsa dilsiz şeytandır. Hakkı söylemezse dilsiz şeytandır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aleyna el hesap. Hesap bize aittir. Onların hesabını biz göreceğiz. Onların hesabını biz vereceğiz. Evelem yarav enna ne'til arda.
Onlar görmediler mi? Enna, şüphesiz ki biz ne'til arda. Bu yeri getiriyoruz. Yeri getiriyoruz. Dünyayı getiriyoruz. Nasıl? Nenkusuha min etrafiha. Allah Allah. O dünyanın etrafından kısaltarak o dünyayı biz getiriyoruz. Demek ki dünya küçülüyormuş. Bak ayet burada. Dünyanın diyor etrafını kısıyoruz. Kısaltıyoruz. Vallahu Allah yahkumu, hüküm veriyor. Allah hükmeder. La muakkibe li hükmihi. Allah'ın hükmünü değiştirecek, eksiltecek yoktur. Allah'ın hükmüne müdahale edecek, değiştirecek yoktur. Ve huve seri'ul hisab. Ve o Allah hesabı seri, çabuk görendir. Ve kad mekerellezine min kablihim. Onlardan önceki kimseler de tuzak kurdu. Kesin. Yani Adem'den beri gelen zalimler tuzak kurdular. Tuzak. Felillahil mekru cemi'an. Tuzakların hepsi Allah'a aittir. Ya'lemu, bilir. Ma teksibu küllü nefsin. Her nefsin kazandığı şeyi o Allah bilir. Ve seyalemül küffaru. Kafirler, örtenler bilecek. Limen ukbeddar. Yurdun kalıcı olan, yurtta kalıcı olan kimseleri elbette kafirler bilecek. Kimlerin o akıbeti cehennem olan yurtta kalıcı olan kimseleri kafirler bilecek. Mehmet amca şuraya gel. Şuraya gel. Üsttekine. Bas. Bas. Ha, tamam. Ve yekûlüllezîne keferu. İnkar eden kimseler diyor. Leste mürselen. Yine kinlerini, yine kalplerindekini dışarı atıyorlar. Sen mürselen bir elçi değilsin. Sen bir görevli değilsin diyorlar. Kul de ki o kafirlere, Kefa billahi şehiden. Şahit olarak Allah yeter. Beyni ve beyneküm. Benim aramda ve sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Ve men indehu ilmül kitabi. Kitap ilmi yanında olan kimse veya kitap bilgisi yanında olan kimse veya ve sizin aranızda ve benim aramda Allah yeter. Yani Allah ve kitap bilgisi, doğru kaynaktan doğru bilgiyi, kitap bilgisi yanında olan kimse bana yeter. Başka söze hacet yok. Ahir kelam. Sadakallahul azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.